Tansiyon yükseldiği zaman limon tansiyonu düşürür. Tıpta böyle bir durum yok. Bazı bitkisel gıdalar, mesela sarımsak gerçekten tansiyonu düşürücü etkisi var. Ama yine bazı hastalarımızın düşündüğü gibi ben sarımsak alayım, ilacı kullanmayayım. Böyle bir şey yok. Sadece destek tedavisi olarak ilacımızı alırken yanında sarımsak da kullanılabilir. Limon sadece içinde C vitamini ağırlıklı olduğu için bizi ferahlatıcı bir özelliği var. Yani insan işte ağzı kuruyor, sıcak, harareti var. O anda tansiyonu yükseliyor, başı ağrıyor, başında dönmesi var, ağzında kuruma var. Bir nebze olsun şikayetlerimizi azaltma özelliği olduğu için limon faydalı hissediliyor. Ama normalde limonun tansiyonu düşürücü bir etkisi yok. Yükseltici, ayarlayıcı bir etkisi yok. Ama insanlar o stres anında biraz olsun ferahlamak ve bir şeyler yiyip içip o dönemi atlatmak için limon kullanıyor ve kendisini tabii ki psikolojik olarak daha huzurlu ve rahat hissediyor. Bu plasebo dediğimiz etki vardır. Kullanabilir. Hiçbir problem yok. Ama bilmeli ki 19'lara çıkmış olan tansiyonu limon içerek, yiyerek 12, 13, 14'lere düşmeyecektir. Bunu aklımızdan çıkarmayalım.